Pratik anlamda tek parti hükümetinden sıkılan Mustafa Kemal Paşa şimdi tek parti dönemini, tek adam rejimini yıkan ancak onların yerine tek başına oturan bir Mustafa Kemal var. Padişahlık tek adamlıktır. C H P'de de bin dokuz yüz yirmi üç ile elli arasında tek adamlık rejimi var. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldı. bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet kaldırıldı. Bir takım icraatlar Osmanlı Devleti'nden Türkiye Cumhuriyeti'ne aktarılan kurumların bazılarını Atatürk kaldırıyor, lağvediyor. Bunlardan biri mesela Şeyhülislamlık makamı. Mesela bunlardan biri Evkaf Nezareti. Mesela Maarif Nezareti. Mesela Hilafet. Dini bir takım ritüellerle zenginleşmiş ve referans olarak kendisine dini, dini argümanları alan kurumları ortadan kaldırıyor. Seküler bir dünya görüşüyle laik bir rejim ortaya çıkartmak istiyor. Mustafa Kemal'in derdi referansını, kaynağını, background'unu, arkasına dayadığı gücü İslam olmayan, din olmayan, tamamen ladini, tamamen dinsiz. Dinsizden şunu anlayın. Herhangi bir dini referansa dayanmaksızın seküler ve laik bir sistem istiyor Mustafa Kemal Atatürk. Bu yüzden dini temellere dayanmayan, dinsiz olan bir devlet mekanizması oluşturmaya çalışıyor. Bu noktada hilafeti kaldırıyor. Tam bu esnada bütün bu kaldırılmalara, bütün bu isyani hareketlere karşı gelen, biz Kurtuluş Savaşı'nı bu yüzden yapmadık. Biz milli mücadele harekatına bu yüzden girmedik. Bu yapılan hareketler yanlıştır. Kurtuluş Savaşı milli mücadele ve Kuvayi Milliye ruhuna isyan ediyoruz diyen ve Atatürk'e karşı çıkan Kazım Karabekirler, Rauf Orbaylar, Ali Fuat Cebesoylar, Ali Fethiler, Ali İhsanlar, Mersinli Cemaller, Cafer Tayyarlar, Atıf Beyler, Vehip Paşalar, Esat Paşalar vesaire, Cevat Paşalar, Selahaddin Adil Paşalar, bir sürü paşa isyan ve itiraz ediyorlar. Ve meclisteki tek parti olan C H P'ye karşı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuruyorlar. Kurulduktan çok aylar sonra bir halk heyulası, bir halk çemberi Terakkiperver'i karşılar. O esnada C H P, C H P'nin başında bulunan İsmet İnönü bir baskın erken seçim yapar. Halbuki o aralar Terakkiperver Partisi henüz şehirlerde, Anadolu şehirlerinde yapılanmaya gitmemiş, şubelerini açmamış, il başkanlarını dahi seçmemiş. Yani bin kalem varsa ilçeler, nahiyeler, üç yüzünde girer, yedi yüzünde giremez. Bu girdiği üç yüzün tamamını alır.
Hepsini.
Hepsini alır. İzmir'i alır. İzmir'i. Bugün İzmir ne?
Ama bugün İzmir o yani. O günkü İzmir'le bugünkü İzmir bir mi?
İşte, hayır. Bugün İzmir ne?
C H P'nin kalesi.
Terlik koy alıyor. Doğru mu? Kendileri diyor terlik. Ben demiyorum. Onların lafı diye koyuyorum. Söylüyorum. Düşün bugünkü İzmir'i, bugünkü İzmir'den terakki çıkıyor o gün. Demek ki o gün İzmir farklı bir sosyolojiye sahipmiş. İzmir'i bile almış terakki perver. Şimdi her tarafı alıyor. Anlaşılan o ki yavaş yavaş örgütlenmeler de olacak. Yavaş yavaş Türkiye'yi kapsayacak. Yavaş yavaş Türkiye'yi ele geçirecek ve C H P ortadan kalkacak. Bu durum C H P açısından tehlikeli mi? Çok tehlikeli. Ne yapmaları gerekiyor? Terakki perveri kapatmaları gerek. Bir bahane lazım. Tam da işte o bahane o günlerde ortaya çıktı. Şimdi bir şey söyleyeyim. Kanunların çerçevesinde konuştuğumuz için Şeyh Said olayını C H P çıkarttı diyemem. Yani derim de demem. Sıkıntı olur. Sıkıntılarla uğraşamam. İzleyenler sonuçtan bir şey çıkarsın. Terakki perverin yükselmeye başladığı dönemde bir isyan çıkar. Bu isyan Urfa merkezli bir Şeyh Said, Kürt Said medreselerden mezundur. Kürtlerin medreseleri meşhurdur. Benim yüksek lisanstan hocam İsmail Kara, Profesör Doktor İsmail Kara bir gün şöyle söylemişti. Sosyolojik meseleler ve kuramlar dersinde şöyle söylemişti. Sistem, rejim bir dozer gibi Türkiye'nin batısında bulunan dergahları, tekkeleri ve tarikatları ezdi geçti. Fakat eli, gücü doğudaki medreselere ulaşamadı. Doğudaki medreseleri kapatmak için askerler göndermek lazım. Halkla karşı karşıya kalmak lazım. Uzun hikaye. Batı'da medreseler ortadan kalkmış, mürşitler ve müritler tırpanlanıp cezalandırılırken doğuda hala medrese, tekke ve dergahlar faaliyet halindeydi. İşte o günlerdeki o dergahlar ve tekkeler Kürt tarikatları faaliyet gösterdi. Kapatılamadı. Merdiven altına indiler ama hala varlıklarını muhafaza ettiler. İsmail Kara diyor ki yumuşama zamanında Adnan Menderes döneminde batıda medrese oluşumları başladığında batıdaki medreseleri doğudaki Kürt medreseleri besledi, suladı. Bugün bakarsan bütün tarikatların, hemen hemen bütün tarikatların menşei doğudur, menzildir. Siirt Tillo'dur mesela. Abdülhakim Arvasi mesela e, Tilloludur. Hepsi doğudan gelmiştir. Kadiriler, Nakşiler, Halvetiler, Celvetiler, Cerrahiler.
Ki hala ana mer- merkezleri de Doğu zaten hala.
Bunlar hep hala ana merkezleri doğudur. Bu aslında batıda o kadar kuvvetliydi ama tekke ve dergahlar kapatılırken batıyı ezince doğu kaldı. Sonra doğu batıyı bir daha besledi. Bugünkü hal aldı. Menderes devrinden itibaren. O günlerde Şeyh Said'in içinde bulunduğu tarikat ve medrese yapısı hala varlığını koruyor diyor. Problem şu. Şeyh Said ayaklanması bir dini ayaklanma, bir Kürt ayaklanması değildir. Peki niye Dini bir ayaklanmayı devlet, o günkü sistem Kürt ayaklanması diye ortaya koydu. Bunu programın sonunda ifade edeceğim. Osmanlı müfrezelerinde, Kuvayi Milliye'de ve Kazım Karabekir'in emrinde Ermenilerle savaştı. Osmanlı var olsun diye bütün adamların aşiretini orduya gönderdi. Hatta bir şey söyleyeyim mi sana? İyi ki hatırlattın. İnkılap tarihi kitaplarında yararlı cemiyetler ve zararlı cemiyetler diye iki cemiyet var değil mi?
Evet.
Yararlı cemiyetleri saydıktan sonra zararlı cemiyetleri söylerler değil mi?
Pontus Rum falan.
Evet, Mavrimira, Taşnak, Hınçak Südyun gibi cemiyetler söyler. İslam Teali Cemiyeti'ni söyler. Onlardan biri olarak şeyi söyler. Kürt Teali Cemiyeti'ni. Açılımında da şunu yazar. Türkiye'den toprak kopartmak, doğuda belirli topraklarda Kürdistan diye bir devlet kurmak. Bu noktada İngilizlerle işbirliği yapmıştır. Tamam mı?
Tamam.
Bu kadar basit. Ötesini söylemez. Bir Allah kulu öğrenci de sormaz. Peki ne oldu bu Kürt Teali Cemiyeti? Akıbeti ne oldu? Merak edip sormaz. Niye biliyor musun? Türkiye'deki eğitim sistemi merak üzerine değil, sınavda ne çıkar üzerine basit. Ben söyleyeyim. Kürt Teali Cemiyeti'ni İngilizler tarafından para alarak, İngilizler tarafından fonlanarak ülkede bir Kürdistan kurmak için kurulan şerefsiz Kürt Teali Cemiyeti, sanırım duygularımı ifade ettim.
Sevmediğini anlamışlardır artık.
Evet, Şeyh Said isimli dini ritüellerle beslenmiş Müslüman Kürtler tarafından taşlarla, sopalarla gavurun ekmeğini yiyen gavurun türküsünü söyler der. İngilizlerden para alan İngilizlerin devletini kurar derler. Taşlarla, sopalarla Kürt Teali Cemiyeti'nin genel merkezini basarlar ve cemiyeti kapatırlar. Şimdi Kürt Teali Cemiyeti'ni kimler kurdu?
Kürtler.
Kimler yıktı?
Kürtler mi?
Kürtler. Şeyh Said önderliğindeki Müslüman Kürtler yıktı. Kürtler de Türkler gibi ikiye ayrıldı kardeşim. Laik Kürtler, Müslüman Kürtler. Laik Türkler, Müslüman Türkler gibi ikiye ayrıldılar. Laik Kürtlerin kurduğu Kürt Teali Cemiyeti'ni Müslüman Kürtler yıktı. Türkiye Cumhuriyeti yıkmadı Enes Kürt Teali Cemiyeti. Kuvayi Milliye de yıkmadı. Ha dur, yanlış söylüyorum. Kuvayi Milliye yıktı. Ama hangi Kuvayi Milliye? Kürtlerin oluşturduğu ve daha sonraki zamanlarda Kazım Karabekir Paşa'nın emrinde on beşinci Kolordu Komutanlığı'nın himayesinde Ermenilerle ve Ruslarla ve Gürcülerle savaşan o Müslüman, o kahraman, o güzel insanlar yıktılar şerefsiz Kürt Teali Cemiyeti'ni. Şimdi böyle anlatmak gerekiyor biliyor musun? Yoksa düşünsene Enes, sen Kürtsün kardeşim, olma ihtimalin vardı. Vardı. Olmadı. Ama ol, olabilirdi. Sınıfta oturuyorsun, öğretmenin biri Kürtler isyan çıkarttılar, Kürdistan kurmak istediler, Türkiye'ye zarar vermek istediler, İngilizlerle birleştiler. İngiliz parası yediler. Şerefsizler, soysuzlar, kansızlar dedi. Ve dedi ki bunlar Kürt Ali Cemiyeti'ni kurdular. Üzülür müsün bir Kürt olarak?
Tabii doğal olarak. Yani baskın bir ırkçılık yapılır sonuçta orada.
Evet ama şunu da desen olur. Bu şerefsiz Kürtlerin kurduğu Kürt Teali'yi haysiyetli, şerefli Müslüman ve devletçi olan Kürtler basıp yıktılar. Ha dersin ki işte bu ya. Şimdi bu Şeyh Said isyanını da Kürt Teali Cemiyeti'ni basan Şeyh Said çıkarttı. Bu adamın derdi Kürtçülük değil.
Kürtçülük değil yani.
Bir gün kardeşi Abdurrahim'in oğlunun düğününde gözlerine sürme çekmiş. Kürtlerde göze sürme çekmek demek süslenmek ve artık ağır abi olmak demektir. Düğün evine gitmiş ve Şeyh Said şeydir. Düğün evinin abisi değildir. O bölgenin otoritesi, ağasıdır. Yani ne diyelim ona? Akil insanıdır, ombudsmanıdır yani. Orada ağır ağır oturup el öptürürken içeriye iki tane asker girer. Derler ki burada devleti yıkmak isteyen devlet düşmanı iki adam varmış. Bu arada Said de onlardan biri. Kim diye sorar Şeyh Said. Derler ki ismi şu şu. Der ki bak benim adım Şeyh Said. Benim askersin bilmezsin. Bu bölgede beni sor herkes bilir. Kaymakamdan validen çok geçer benim sözüm. Size Şeyh Said sözü. Şimdi bu düğün yapılıyor. Askerler girmesin buraya. Değil mi? Hoş olmaz.
Doğal olarak oradan birini kelepçeleyip çıkacaklar.
Aynen öyle. Size söz, düğün bitince onları kendi elimle ben getiririm. Asker der ki ben Said Mayit bilmem. Said kim? Ben gider alırım. Bunun üzerine Abdurrahim der ki düğünün sahibi. Bak durun burada. Abimin yanında durun. Şeyh Said'in yanında durun. O iki adamı ben buraya getireyim. Koluna gireyim, getireyim. Bak adamlar vermeyeceğim demiyor. Düğüne girip kadını, çoluğu, çocuğu korkutmayın diyor. Asker giriyor içeriye.
Asker de güvenemez ama sonuçta abi bir yerde de.
Asker diyor ki olmaz ben güvenmiyorum gidip alacağım diyor. O da diyor ki dur burada ben gidip alacağım. Abim rehin diyor. Bak abim rehin. Abim kefil. Onlar Said'in ağırlığını bilmiyorlar ya. Olmaz diyorlar gireceğiz. Bunun üzerine Abdurrahim sen kimin evine giriyorsun deyip bir askerin göğsüne tokatı basıyor. İtiyor yani. O asker düşerken diğeri silaha davranıyor.
Doğal olarak.
Silaha davranınca bu Kürtlerin silahı var mı?
Var tabii.
Sıkıyorlar hala yukarı değil mi? Bunlar sıkıyorlar. Önce silaha davrananı ardından yere düşeni sık öldürüyorlar. Bir de dışarıda askerler var ya. Onlar silah sesi duyunca içeri giriyorlar. Başlıyor çatışmaya. Bir sürü asker. Ben şunu söyleyeyim bak. Benim takiye yapmayacağımı bilirsin. İçimden geçeni ben söylerim. İnşallah o askerler şehittir. Çünkü adamların derdi vatanı korumak. Vatan düşmanları var deyip alıyorlar. Onlar senin deden olabilir. Düzceli Mehmet Ağa olabilirler yani. Askerlik yapıyor Urfa'da değil mi? Yani ben de gittim Van'da askerlik yaptım. Olur yani. İnşallah şehittir çünkü niyetleri iyi. Bu tarafta onları vurur. Ne oldu kardeşim?
Daha mı iyi oldu bu arada?
Daha mı?
Adamlar girip iki kişi alıp çıkacaktı.
Aynen öyle.
Ortalık karıştı, düğün bozuldu. Bu esnada devleti karşılarına aldılar mı?
Aldılar.
Hemen Şeyh Said ortalığa haber saldı, oluşum yaptı ve dedi ki bizim derdimiz askerle değil. Asker onun bunun çocuğu, yani senin benim çocuğum işte yani. Asker garibandır. Askerle uğraşmıyor. Bu kavga büyür, herkesi çağırır. Bir şey söyleyeyim, etrafta bulunan Türkmen, Türkmen aşiretlerine de haber salarlar. Türkmen aşiretlerinde bir kısmı dini ayaklanma olan bu ayaklanmaya katılır. Ancak şunu da unutmayalım ve parantez içinde konuşalım. Şeyh Said de, Şeyh Said'in aşiretleri de Türkiye Cumhuriyeti kurulsun diye sonuna kadar Kuvayi Milliye'de savaştılar. Yunanlılarla, İngilizlerle, Fransızlarla, İtalyanlarla, Ermenilerle bu adamlar da savaştı.
Atatürk de Osmanlı'yı kurtarmak için savaştı. Yıktı, Türkiye'yi kurdu ama.
Tabii Atatürk'ün emrinde savaştı bunlar. Hani Atatürk'ü Osmanlı'yı kurtaracak zannettikleri için, hatırlıyor musun bir programda bunu söylemiştim. O yüzden destek verdiler. En sonunda kurtulduktan sonra Atatürk bunlardan kurtuldu. Önce düşmandan kurtuldu, sonra bunlardan kurtuldu. Bunlarda bir aldatılma hissi var. Haklılar mı? Sonuna kadar geldiler. Sonunda adamların hissiyatı haklı. Aldatılma hissiyatı. Ve isyan etti. İtiraz ettiler. Bir baktılar dergahlar, tekkeler, medreseler, hilafet. Allah'ım her gün biri kapatılıyor. Ve bu adamlar tutunacak dal bulamadılar ve isyan ettiler. Bu isyan altı ay sürdü. Şeyh Said o kadar kuvvetlendi ki bölgelere vali, kaymakam, belediye başkanı, milli eğitim müdürü atıyor. O kadar. Mevcut hükümet baş edemediği için kaybediyoruz. Devletin yarısı gidiyor Enes. Ülkenin yarısı gidiyor. Bunun üzerine takrir sükun adı verilen zorla, bastıra bastıra, vura kıra kanunu çıktı. İsmet İnönü başa geçti. Bu arada İnönü de bir Kürttür.
Aa.
O, o da bir Kürt. Bitlisli Kürt İnönü de. İnönü başa geçti ve iki kuvvet çarpıştı. Sonunda Şeyh Said galip gelecekken, sıkı dur, Şeyh Said'in kayınbiraderi ve aynı zamanda yaveri devletle anlaştı. Şeyh Said'i yakaladı ve güvenlik kuvvetlerine teslim etti. Yaverler çok tehlikelidir.
Vahdettin'in de yaveri Atatürk'tü.
Sultan Vahdettin'in de yaveri Atatürk'tü. Recep Tayyip Erdoğan'ın yaveri de FETÖ'cüydü. elli santim arkasında duran adam var ya, o da FETÖ'cüymüş. Yaverler çok önemli insanlardır. Mağlubiyet ve galibiyet yaverden geçer. Bu anlamda çok tehlikelidir yaverler. İyi olmak lazım. Şeyh Said'i yakaladılar. Mahkemeye getirdiler. Şimdi geldik özete, finale. Sen hakimsin, ben Şeyh Said'im. Ben Kürtçü bir ayaklanma çıkarttım. Türkiye'den toprak kopartıp Kürdistan kurmak istiyorum. Yakalandım, önündeyim. Ne sorarsın bana?
Neden isyan çıkardın derim.
Başka?
Neden Kürtçü bir isyan çıkardın derim.
Evet. Neden Kürt kelimesini Türk kelimesine üstün gördüm dersin? Hep Kürtlükten sorarsın değil mi?
İstiklal Mahkemeleri zabıtları ortada kardeş. Kitap olarak ortada. Bir tek benim evimde yok. Burayı kurcalarsak Resul'de bile vardır mahkeme zabıtları. O zabıtlarda yirmi sekiz sayfa. Hakim soruyor. Şeyh Said delikanlı biçimde kıvırmadan, kıvırmadan yıkacaktık, kuracaktık diyor. İdam edecektik diyor. Kıvırmıyor ha. Yüzüne yüzüne bam bam söylüyor. Bir tek soruda Kürtlük kelimesi geçmiyor. Bir tek soruda Kürt yok. Neden halifeliği istiyorsun? Neden şeriat düzeni istiyorsun? Neden tekke ve dergahlardan bu kadar memnunsun? Sonra şunu söylüyor. Bölgedeki bir tek Kürtler mi Müslüman? Türkler Müslüman değil mi diye sorduğunda bir tek orada Kürt Türk var. Şeyh Said diyor ki olur mu öyle şey? Benim arkamdakilerin yarısına yakını Türk diyor. Türkmen aşiretleri var benim arkamda bir sürü diyor. Elazığ'dan var, Erzincan'dan var, Urfa'dan var. Türkmen aşiretleri benim arkamda. Ben Türk, Kürt bilmem. Ben Müslüman bilirim, onlar da Müslüman diyor. Ve bir İslam ayaklanması çıkartıyor.